Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü işleyeceğimiz konu pozitif ve negatif sayılar. Öncelikle her zamanki gibi kısaca tanımlardan bahsedip sonra da sorulara geçeceğiz. Sorularda yeni nesil sorular. Yani 2020 ve sonrasında çıkabilecek soru çeşitlerimiz. Tanımlardan başlayalım. Tanımlarda pozitif sayıların tanımını vermiş bize. Pozitif sayılar sıfırdan büyük olan sayılara denir ve her zaman artı ile gösterilir. Sayı doğrusunda baktığımızda ise gördüğünüz gibi sıfırın sağ tarafı komple pozitif sayı diyoruz. Yani A'mız sıfırdan büyük ise bu reel sayıların hepsini kapsar. Bu bizim pozitif sayımız olur. Negatif sayı ise tam tersi. Sıfırdan küçük olan sayılara negatif sayılar denir ve eksi ile gösterilir. Sayı doğrusunda ise yani pozitifteki gibi yine tam tersi, sol tarafın sıfırdan sol tarafı komple negatif sayı olarak adlandırırız. Not tutmuşuz. Demişiz ki sıfır ne pozitif ne de negatif bir sayıdır. Arkadaşlar bundan bir önceki derste ne demiştim ben size? Sıfır çift bir tam sayıdır. Fakat eğer değerine gelirsek negatif ya da pozitif olarak adlandıramayız. Sıfırın bir değeri yoktur. Bunu unutmayın. Şimdi pozitif sayıların bütün kuvvetleri pozitif diye bir not tutmuşuz. Ve demişiz ki A sıfırdan büyük ise A'nın n'inci derecesi n kaç olursa olsun, ister negatif ister pozitif, ister tek ister çift olsun, bu her zaman pozitif bir tam sayı eşittir. Örnek verecek olursak bakın şöyle diyelim. Misal 2 üzeri 3 olsun ya da 1 üzeri 4 olsun. Bizim aşağımız bakın gördüğünüz gibi pozitif bir tam sayı olduğu için kuvveti ne olursa olsun bunun her zaman derecesi pozitif bir sayıya eşittir. Negatif sayılara gelirsek negatif sayıların tek kuvvetleri negatif, çift kuvvetleri ise pozitiftir diyor. Ya buna ne diyebiliriz? Misal bakın eksi 4 diyor değil mi bize? Eksi 4'ün şöyle diyebiliriz. Eksi 4'ün 3. kuvvetini alın ve eksi 4'ün 4. kuvvetini alın. Bu bizim pozitif sayılarda her zaman için pozitif diyebileceğimiz bir durum mu değil mi ona bakacağız. Bakın yukarı tarafı ne bizim? Çift değil mi? 3'ümüz tek bizim, 4'ümüz de çift. Şimdi eksi 4 ne demek arkadaşlar? Eksi 4'ü 3 kere açın demek. Bakın bu her zaman için bize negatif olduğunu gösterir. Fakat yukarısı çift sayı ise yani eksi 4 üzeri 4. Gördüğünüz gibi eğer ki kuvvetimiz çift ise taban ister pozitif olsun ister negatif olsun sonuç her zaman pozitif bir sayı çıkar.
Pozitif sayı çıkar. Bunu ayırt edin arkadaşlar, karıştırmayın. Tabanımız pozitif ya da negatif olsun. Eğer ki üssümüz bizim çift sayı ise, yani derecesi çift kuvvet ise bu bizim pozitif sayı eşit olduğunu gösterir. Tek ise örnekte de gördüğünüz gibi negatif sayı eşit olur. Sorulardan başlayalım. Sorularda basit bir soruyla başlayalım. Bu bir yorum sorusu. Soruda demiş ki A, B, C bu üçünün çarpımı sıfırdan küçük olduğuna göre verilen ifadelerden hangileri doğrudur ya da yanlıştır yorumlayınız diye bir soru vermiş. Şimdi bakalım. Diyor ki herhangi iki ifadenin çarpımı pozitif olabilir diyor. Arkadaşlar önce bir ifadeyi yazalım. Diyor ki sıfırdan küçüktür diyor. Eğer ki sıfırdan küçük ise şu üçü negatif değere sahip olabilir. Bakın ikisini çarpın pozitif pozitif çarpı negatif yine negatif sayıya da eşit olur. Ya da ikisi pozitif biri negatif olabilir. Negatif durumuna bakarsak ikisi negatif, biri pozitif olsa bile sonuç yine pozitif çıkar. Yani bizim bu şartımızı sağlayacak şöyle iki durum vardır. Ya üçünün negatif olması lazım ya da ikisinin pozitif birinin negatif olması lazım. Buna göre yorumlayalım. Çünkü kesinlik istemiyor. Hangileri olabilir diyor. Diyor ki herhangi iki ifadenin çarpımı pozitif olabilir. Arkadaşlar şu ifadeyi alırsanız bakın iki ifadeyi çarpın, artı ile artıyı çarpın pozitif bir değere eşit oluyor. Ya da yukarıdaki iki tane negatif sayıyı çarpın, A ile B'yi alın, çarpım yine pozitif oluyor. Yani bizim birinci ifademiz doğrudur. Her durumda doğru değildir ama kesinlik belirtmediği sürece doğru olabilir. Herhangi iki ifadenin çarpımı negatif olabilir diyor. Bakalım, bakın bu ikinci şarta bakın misal. Artı ile eksiyi çarpın. Artı ile eksinin çarpımı ne olur arkadaşlar? Tabii ki eksi olur. Yani bizim bu ifademizi de sağlayabiliriz. Yukarıdaki örneğe de bakarsanız bakın şu ikisini alın. Her zaman pozitif çıkar. Bu negatif olmaz ama şu ikincisinde iki tane değeri aldığınızda çarpımı negatif olur. Üçüncüsünde diyor ki herhangi iki ifadenin toplamı negatif olabilir diyor. Bakalım şu ilk ifadeyi alın arkadaşlar. Bakın üçü de zaten negatif. Siz bu iki ifadeyi toplarsanız eksi ile eksiyi toplarsanız yine elde edeceğiniz sonuç eksi olur. Yani negatif olur. Bu da olabilir. Diyor ki 3 ifadenin toplamı pozitif olabilir diyor. 3 ifadenin pozitif olma durumu var mı? Tabii ki var. Şöyle düşünün. A misal şurada hani artı artı eksi durumu dedik. Bizim buradaki A'mız 8 olabilir. B'miz 5 olabilir. C'miz de eksi 1 olabilir. Şimdi bu üçünü topladığınız zaman pozitif sayıya eşit oluyor. Ama tam tersi de olabilir. Bunu eksi 8 alıp bunu 4 alıp bunu da 3 alın. Toplayın, bu sefer de negatif sayı. Yani ikisi de olabileceği için bize de hangileri olabilir diyor. Bu ifademiz doğrudur. Yani bu dördü de olabilir.
Bundan sonrasında güzel bir soru var. Diyor ki A, B ve C reel sayılar olmak üzere diyor. A küp çarpı B kare çarpı C5. 5. kuvveti sıfırdan küçük. B ile C'nin çarpımı sıfırdan büyük. A ile B'nin çarpımı sıfırdan küçükmüş. Diyor ki bu verilen ifadelere göre bunlardan hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Bizden kesinlik istiyorsa tüm durumları sağlamak zorunda. Eğer birini bile sağlamıyorsa biz bunu kesinlik hakkında bir şey diyemeyiz arkadaşlar. Örnek olarak bakacak olursak. Bakın burada demiş ki A küp çarpı B kare çarpı C'nin 5. kuvveti sıfırdan küçükmüş. Bakın buradaki B'nin karesi çift kuvvet olduğu için ben az önce de tanımlarda demiştim. Ne demiştim? Eğer ki bizim derecemiz kuvveti çift ise, şu üst kısmı çift ise alt taraf ister negatif olsun ister pozitif olsun her durumda pozitif çıkar. O yüzden biz bu B hakkında burada kesin bir ifade bir şey diyemeyiz. Diğer duruma bakacaksak diyor ki A küp çarpı C'nin 5. kuvveti. Şimdi bizim B'miz pozitif olacağı için B kare, bu iki ifadenin çarpımı da negatif olmalı ki çarpımları sıfırdan küçük olsun. Yani bizim B karemiz burada ne arkadaşlar? Pozitif değil mi? Pozitif çarpı A'nın küpü çarpı C'nin 5. kuvveti çarpı küçüktür sıfırdan diyor. Şimdi buranın sıfırdan küçük olması için şu iki ifadenin de eksi olması lazım çarpımı. Çarpımı negatif olması için tek bir durum vardır. Birinin artı birinin eksi olması lazım. Burada A da artı olabilir, C de artı olabilir. O konu için tam kesinlik bir ifade edemez tabii ki. Aşağıya gelelim, diyor ki B küp çarpı C kare büyükmüş sıfırdan. Bakın C kare kuvveti pozitif çift olduğu için C hakkında kesin bir şey diyemeyiz burada. Direkt B'ye bakacağız. C'miz buradan C kare pozitif geleceği için pozitif çarpı hangi ifadeyi çarparsan sıfırdan büyük olur? Tabii ki pozitif olması lazım. O zaman bizim buradaki B küpümüz pozitif sayı. Yani B'miz pozitif olduğunu biliyoruz. Bakın kesin bir ifade bu. A çarpı B'nin ikinci kuvveti. Şimdi bu B kare ikinci kuvveti pozitif olacağı için hangi sayıyı pozitifle çarparsanız sıfırdan küçük bir değer elde edersiniz? Tabii ki A çarpı B kare. Şimdi şurası negatif olduğu için hangi ifadeyi çarparsanız küçük bir sayı eşit olması lazım. A'nın da artı olması lazım ki artı ile eksiyi çarpın eksiye eşit olur. O zaman biz burada A'nın da tam olarak eksi olduğunu biliyoruz. Bakın ilk ifadede ne demiştim? A artı da olabilir, eksi de olabilir. C de artı ya da eksi olabilir. Şimdi A'mız bizim eksi olduğunu kesin biliyorsak o zaman C'miz de bu durumda ne olur? Artı olur. Şimdi bu işlemlere bakalım. Birincisi diyor ki A çarpı C küçüktür 0 diyor. A'mız ne bizim? Eksi. C'miz ne bizim? Artı. Şimdi iki ifadeyi çarptığınızda eksi olmaz mı ifademiz? Yani sıfırdan küçük olur. Bu kesinlikle doğru. A artı B büyüktür 0 diyor. Arkadaşlar bakın A artı B, A'mız ne bizim? Eksi. B'miz ne? Pozitif.
Ama ifadenin değerini bilmiyoruz. Yani bizim A'mız burada. A'mız eksi 5 de olabilir. B'miz 3 de olabilir. Ya da tam tersi de olabilir. Baktığınız zaman ifadeyi topladığınızda, şu ikisini topladığınızda eksi 2 olmuyor mu? Burada A'mız 3 de olabilir. B'miz 5 olabilir, tam tersi. A'mız eksi 3 olabilir. B'miz 5 olabilir. Bu sefer topladığınızda 2 oluyor. Bakın bu ikinci ifadede bu ifadeyi sağlıyor ama ilkinde sağlamıyor. Kesinlikle dediği için her iki durumda da sağlaması lazım. Yani biz burada 2'yi alamayız. B için de diyor ki B artı C büyüktür 0. B'miz pozitif olduğunu biliyoruz. C'miz de pozitif. Toplarsan kesinlikle 0'dan büyük olur. Dördüncüsünde de diyor ki 2B artı C eksi A. B'miz zaten pozitif. Artı C diyor. Toplamı yine pozitif. Eksi A diyor. Bakın A'mız zaten eksi değerdi. Eksi ile önüne eksi gelmiş. Çarparsanız pozitif bir değer olur. Yani 2B artı C eksi A diyor. A'mız zaten negatif olduğu için bir önüne eksi daha geldiğinde bu pozitife dönüşür. Komple zaten değer pozitife eşit olduğu için sıfırdan büyük olur. Yani bu ifade kesinlikle yanlış. Bizim burada kesinlikle dediği için alacağımız ifade 1 ve 3 kesinlikle doğrudur. Her videoda söylüyorum arkadaşlar, videoyu durdurunuz, kendiniz çözmeye çalışın ki faydasını görün. Yoksa burada bir tek ben kendim öğrenirim, size bir faydası olmaz. Ya boş yere zaman kaybı olur izlemeniz, öyle diyeyim. Sonraki soruya geçelim. Diyor ki A, B ve C tam sayılar olmak üzere A küçük 0, küçük B, küçük C bilgisi verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisinin sonucu negatif tam sayıdır? Şimdi bize verilen ifade ne? A küçük 0, küçük B, küçük C'ymiş. Bize bu ifadeyi veriyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi negatif bir tam sayıya eşitmiş sonucu? Bakalım arkadaşlar. Şimdi A'mız diyor ki B eksi A çarpı C. Şimdi parantez içine alın şurayı. Diyor ki A ile C'yi çarpın ve B'den çıkarın sonra. A ile çarpı C'yi çarpın. A'mız bizim ne? Negatif değer değil mi? Negatif değer çarpı C'miz pozitif. Pozitifle çarpın. Bura ne oldu? Negatif bir değer oldu. Ama eksi var bunların önünde bir de. Yani eksi olduğu için eksiyle eksiyi çarpın. Bura komple artı geldi. Yani B artı A çarpı C. Şöyle bir ifade oldu arkadaşlar. Şurası eksi diyelim. Şura komple artı oldu. B'miz ne bizim? Pozitif değil mi? B de pozitif olduğu için topladığınızda elde edeceğiniz ifade yine ne olur? Pozitif bir tam sayıya eşit olur. Yani negatif olamaz. A'mız pozitif. B'de diyor ki C çarpı A eksi B. A'mız ne bizim?
Negatif bir sayı. B'miz ne bizim? Negatif bir sayı. Pozitif bir tam sayı. Şimdi A negatif, B pozitif ama çıkardığınız zaman toplamından burada negatif sayı elde etmez misiniz? C'miz ne bizim? Pozitifmiş. C çarpı negatif. Şimdi pozitif olduğu için şurası artı ile eksiyi çarparsanız ne olur? Eksi olur. Yani negatif bir değer elde edersiniz. Bize de hangisi negatif tam sayıdır diyor. Cevabımız Bursa olur. Diğer şıklara bakalım. Bakın diyor ki B çarpı C eksi A. B ile C'nin çarpımı. B ile C ne bizim? Pozitif tam sayı değil mi? Çarptığınızda yine pozitif olur. Eksi, bakın A'mız negatifmiş. Şimdi A da eksi A olduğu için çarparsanız ne olur? Artı ve bu ikisinin çarpımından artı gelir. Toplarsanız artı bir ifade elde edersiniz. Yani pozitif sayı elde edersiniz. D'ye bakın. A bölü B. <clears throat> Şimdi A'mız ne bizim? Negatif tam sayı. B'miz ne? Pozitif. Şimdi negatifle pozitifin bölümünden ne gelir? Negatif sayı gelir. Fakat bunların önünde negatiflik var, eksilik var. Eksiyle eksiyi çarpın arkadaşlar, pozitif tam sayı olmaz mı? Olur. O zaman burası artı olur komple. Artı C'miz de pozitifti. Toplarsanız yine pozitif tam sayı eşit olur. E şıkkında da <clears throat> A'nın dördüncü kuvveti. Şimdi A ister negatif olsun ister pozitif olsun. Kuvvet çift olduğu için bura her zaman artı çıkar. Bakın A negatif ama tanımda da demiştim. Kuvveti çift ise ister negatif ister artı olsun yine sonuç pozitif, yani artı çıkar. Şu ikisi de zaten artı değeri eşitti. Artı ile artıyı toplayın. Yine elde edeceğiniz pozitif bir tam sayı olur. Yani E'miz de olmaz. Cevabımız B arkadaşlar. Kendiniz de çözmeye çalışın. Şimdi ben buraya bir soru kattım arkadaşlar araya. Şunu yapmanızı istiyorum. Bir önceki dersin konusu bu. Soruyu çözmeye çalışın. Videoyu durdurun, çözebilecek misiniz? Önceki videonun size bir yararı olmuş mu? Ondan sonrasında çözümümü takip edin. Doğruysa doğrudur. Bakalım. Şimdi diyor ki A, B ve C pozitif tam sayılarmış. B'miz diyor C kare artı C. A'mız da B kare eksi 3'e eşitmiş. Buna göre diyor hangileri kesinlikle doğrudur. Bakın B'miz ne bizim? Tanımları yazalım. C kare artı C değil mi? Bunu açarsak B eşittir dersek C, C artı 1 olmaz mı? Çarparsanız dağıtın, yine C kare artı C'yi elde edersiniz. Ondan sonrasında A'mız da ne diyor arkadaşlar? B kare eksi 3 değil mi? Bakın öncelikle şuradan bulalım. B'miz C çarpı C artı 1. Bakın C'miz tek de olsa çift de olsa şurası tek olduğunu düşün. Tek ile Teki topladığınızda bura çift sayı olur. Ya da ikinci durumu düşün. Şu C çift olsa bile içerideki tek sayı arkadaşlar. Çiftle teki toplayın, tek sayı elde edersiniz. Fakat çarptığınızda yine elde edeceğiniz sayı çift olmaz mı? Yani bizim B'miz burada her türlü çift sayı oluyor. B'miz çift ise A eşittir B kare eksi 3 demiş. Zaten B'miz çiftmiş arkadaşlar. A o zaman bu durumda çift eksi 3'ümüz de tek sayı. Çiftten teki çıkarın. A'mız da ne olur bu durumda? Tek sayıya eşit olur. Yani kesinlikle B'miz bizim burada çift sayı, A'mız da tek sayı. Ama C hakkında kesin bir şey diyemeyiz. Bize kesinlikle hangisi doğrudur demiş. Bakalım. A çarpı B artı C tektir diyor. Şimdi A ile B'yi biliyoruz. A'mız tek, B'miz çift. Şurayı çarparsanız tek çarpı çift artı C diyor. Şurası bizim çift gelir ama C'yi bilmiyoruz. Tek de olabilir, çift de olabilir. O yüzden kesinlik bir hükmü yok. İkinciye bakarsak A çarpı C artı B çifttir diyor. Arkadaşlar bakın yine biz burada bir kesin bir ifade bilebilir miyiz? C'miz burada bizim çift de olabilir, tek de olabilir. Yani şu ikinci ifade için baktığımızda A'mız tek, C'miz çift de olabilir, tek de olabilir bilmiyoruz. B'miz ise çift. Bakın burayı kesin bilmediğimiz için bu da bir sonuç belirtemez kesinlik. 2 de olmaz. 3'e bakalım. C bölü A artı B. Bu ifadede de çifttir demiş. C'miz ne bizim? Bilmiyoruz arkadaşlar. A'mız ne? Tek sayı. Artı B'miz de çift sayı. Yani C bölü tek sayı artı çift. C hakkında bir şey bilmediğimiz için bu şık hakkında da kesinlikle bir şey diyemeyiz. Yani bu durumda hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Hiçbiri doğru değildir arkadaşlar. Sonuncusunda da bakın C çift sayı ya da tek sayı olduğunu bilmediğimiz için teke bölmüş artı çift demiş. Bu iki durumda da sonucu farklı olacağı için kesinlik belirtemez. Bu durumda üçü de kesinlik belirtmez. Güzel bir soru daha. Demiş ki A, B ve C, D gerçek sayılar olmak üzere, gerçel sayılar olmak üzere verilen ifadeye göre hangileri her zaman yani kesinlikle doğrudur? Bize hangi ifadeyi vermiş? C küçük D küçük 0 küçük A küçük B demiş değil mi? Birinci ifademiz ne bizim? C çarpı A büyüktür C çarpı B. C çarpı A büyüktür C çarpı B demiş. Şimdi burada her tarafta C'ler ortak olduğu için her tarafı C'ye bölün arkadaşlar. Böldüğünüz zaman ne olur?
A büyüktür B oldu. Fakat bakın C negatiftir diyor. Bir ifadeyi negatifle çarparsanız onun gösterimi değişir. Bu büyük ise küçüğe dönüşür arkadaşlar. Çünkü C'miz bizim negatif sayı. Her tarafı C ile C'ye bölüyoruz. Böldüğümüz ya da çarptığımız değer ifade negatif ise eklediğimiz ifade sayıların yerleri değişir. Yani burada A büyüktür B ama negatifli olduğu için tersini alırız. A küçüktür B olur sonucumuz. Bakalım burada da A küçüktür B dememiş mi zaten? Evet, o zaman ilk ifadeyi sağlar. İkincisinde diyor ki C çarpı D küçüktür A çarpı B. Şimdi bizim burada C çarpı D'miz ne? Negatif sayılardı değil mi? Eksi çarpı eksi küçüktür. Pozitif de A ile B artı çarpı artı. Şurada zaten pozitif olur. Şurada pozitif olur. Fakat biz burada C ile D'nin sayısal anlamda değerini bilmiyoruz. Yani bunları çarptığınızda belki bu eksi 5'e eksi 3'tü. Bu da 2'ye 1'di. Çarpın bunları. Bakın bu pozitife dönüştüğü için 15 olur. Burada 2 olur. 15 2'den küçük mü? Hayır. Bakın ifade yanlış oluyor. Ama bunu ne yaparsınız? Tam tersi 2 ile 1'i çarpın. Eksi 2 ile eksi 1'i küçüktür. Bu sefer 5 ile 2'yi çarpın. Bakın bura büyük 10 oldu. Burada 2 oldu. 2 10'dan küçük değil mi? Evet. O zaman bakın iki durumda da sağlaması lazım kesinlikle dediği için. Bir durumda bile sağlamadığı zaman biz bunun için kesin doğrudur diyemeyiz. O yüzden çiziyoruz. Üçüncüsünde de A bölü B artı C bölü D. A bölü B zaten pozitif bir sayı değil mi? İkisi de pozitif. Pozitif pozitif bölümü pozitif sayıya eşit olur. C ile D. Bakın bu da arkadaşlar ikisi negatif sayı olabilir. Ama bir ifadede eğer ki negatifle negatifi çarparsanız pozitif sayıya dönüşür. Ya da negatifi negatife bölerseniz her ikisi de negatifse bu yeni elde edeceğiniz sonuç pozitif sayıya dönüşür. Buradaki de C bölü D negatif sayıyı negatif sayıya böldüğü için burası pozitif çıkar. Pozitifle pozitifi topladığınız zaman zaten sonuç yine büyük pozitif olur. Yani sıfırdan her türlü büyük olur. Bu da kesinlikle doğrudur. Bir de kesinlikle hangisi doğrudur dediği için alacağımız ifade 1 ve 3 olur. Videoyu durdurun arkadaşlar. Beni tebrik edin. Lütfen alkışlayın. Soruları çözüyorum çünkü. Bu benim için çok büyük bir şey. Ama öncelikle sizin de soruları durdurup çözmeniz lazım. Eğer ki emeklerimin çöpe gitmesini istemiyorsanız, sizin de emeğinizin çöpe gitmesini istemiyorsanız lütfen videoları durdurun, çözün, sonra devam ettirin. Bakın doğru mu yapmışsınız, yanlış mı yapmışsınız? Son soru değilmiş. Son sorudan bir önceki soruymuş. Diyor ki A, B ve C tam sayılar ve aşağıdaki özellikleri sağlamaktadır diyor.
Buna göre verilenlerden hangisi kesinlikle negatif sayıdır? Bakalım, A çarpı A pozitif sayı ise B ve C pozitif sayılardır. Arkadaşım diyor ki şöyle A'yı, B'yi, C'yi yazın, tamam mı? Size bu A, B ve C ile ilgili bilgiler vermiş. Bu bilgilere göre diyor ki hangileri kesinlikle negatiftir diyor. A, B ve C. Bakın birinci durumda demiş ki A pozitif ise B ve C de pozitif olur. Yani A pozitif ise B ve C de pozitif olur. İkincisinde diyor ki A negatif ise C de negatiftir. A negatif ise C de negatiftir. B için bilmiyoruz. Üçüncüsünde diyor ki B ve C'den en az biri negatif sayıdır diyor. Arkadaşım eğer biri negatif sayı ise kesinlikle şu ilk ifademiz bizim yanlış olur. Şu kesinlikle sağlamaz. İkinci ifadeye bakın. Kesinlikle diyor ki en az biri negatiftir diyor. Biz C'nin B veya C'den birinin negatif olduğunu biliyoruz. O zaman burada geriye hangi ifade kaldı? Şu ifade kaldı arkadaşlar. Bakın C'miz negatif, A'mız da bu durumda negatif oluyor. Kesin olarak ikisi negatiftir diyebiliriz. Yani bizim A'mız ve C'miz kesinlikle negatif olur. Umarım anlaşılmıştır. Dediğim gibi verilenleri yerine yazıyoruz. Bize kesinlik bir ifade istemiş. Burada da zaten yerine yazdığımızda şu ilk ifade komple yanlış olur. İkincisi doğru olabilir. İkincisinden de bize kesinlik istediği için C negatifse A da negatiftir arkadaşlar. Bu kadar basit. Son bir soru. Lütfen durdurun. Bunu da kendiniz çözün. Eğer şimdiye kadar durdurmadıysanız lütfen durdurun. Çünkü çok güzel bir soru. Yani şimdiye kadarkilerin hepsi güzeldi. Hepsi birbirinden maşallah nur topu gibi. Fakat şu son sorumuz var ya, hepsinden efsane. Çünkü en basiti bu arkadaşlar. Zor olduğuna bakmayın. Soruya gelelim. Diyor ki anne, baba ve çocuktan oluşan bir aile varmış ve bu aileden her biri torbadan bir top çekecekmiş. Toplamda da 3 top çekmişler. Çekilen toplar pozitif veya negatif olup pozitif top çeken ödül kazanacakmış. Yani diyor ki torbada pozitif veya negatif toplar var. 3 kişilik bir aile ve her biri bir top çekecek. Bunlardan biri ya da ikisi, üçü fark etmez. Pozitif çektiği zaman bir ödül kazanacakmış. Ve diyor ki bu ifadelere göre, burada ifadeler verilmiş, buna göre diyor ki hangisi kesinlikle ödül kazanmıştır. Yani ödül dediği hangisi pozitif tam sayıyı bulmuştur demek istiyor, çekmiştir. Bakalım. Şimdi birinci ifade diyor ki A çarpı B çarpı Ç. Bakın burada şunu ifade edeyim. A dediği anne, B dediği baba, anlamışsınızdır zaten. Ç dediği de çocuk.
Diyor ki A çarpı B çarpı C, yani anne ile babayı ve çocuğu çarptığınızda sıfırdan küçük bir değere sahip oluyormuş. O zaman biz şunu diyebilir miyiz? Bura artı artı eksi olabilir ya da 3'ü eksi olabilir. Yalnız şu 3'ü kendi arasında da değişebilir. Yani burada anne de eksi olabilir ya da baba da olabilir. İlla çocuk olacak diye bir şey yok. Ama bu ikinci ifadede hepsi eksi olacak. İkincisinde de diyor ki A kare çarpı B küp büyükmüş sıfırdan. Bakın A çarpı A'nın karesi diyor. Bakın buradaki kuvvet ne arkadaşlar? Çift değil mi? Kuvvet çift olduğu sürece taban eksi ya da negatif, pozitif önemli değil. Bura her zaman pozitif çıkar. Çarpı B'nin küpü. Şimdi bu ifade sıfırdan büyükse şu ikinci çarpacağı ifade de pozitif tam sayı, pozitif sayı olmak zorunda. O zaman bu durumda bizim B'miz kesinlikle nedir? B'miz pozitif bir sayıdır. Üçüncüsüne bakalım. A artı B eksi C küçükmüş sıfırdan. Bakın burada biz eğer ki bir tanesi artı ise, yani B'miz kesinlikle artı ise şu ifade olmaz arkadaşlar. Şunu siliyorsunuz. Geriye kalan şu ifade, yani anne çarpı baba çarpı çocuk küçüktür sıfır dediğimizde B'miz bizim pozitifse A'mız ve çocuk, yani anne ve çocuk, biri negatif biri de pozitif olmak zorunda ki elde edeceğiniz sonuç sıfırdan küçük olsun. Yani A çarpı çocuk, anne çarpı çocuk çarpı baba küçükmüş sıfırdan, şu artı şuranın negatif olması lazım. Bu durumda anne de negatif olabilir, çocuk da negatif olabilir. Bu konu hakkında kesin bir hüküm bilemeyiz. Üçüncüsüne bakarsanız A artı B, anne diyor, anneyi toplayın. A artı baba, baba zaten pozitifti. Biz bunun pozitif olduğunu biliyoruz. Eksi diyor çocuk. Çocuğun dedim ya negatif ya da pozitif olduğunu bilmiyoruz. Aynı şekilde annenin ya da babanın da pozitif olduğunu bilmiyoruz. Babanın biliyoruz ama anne ve çocuğu bilmiyoruz. Bu durumda üçüncü hakkında da kesin bir şey diyemeyiz. Birinci hakkında da kesin bir şey diyemeyiz. Fakat ikincisinden yola çıkarak babanın kesinlikle pozitif sayı bulduğunu biliyoruz ve babanın ödülü kazandığını kesin hüküm veriyoruz. Anne ve çocuk için bir kesinlik olmadığı için bize de kesinliği soruyor. Baba kesinlikle pozitif sayıyı çektiği için ödülü kazanmıştır. Ve bitti arkadaşlar. Bu son sorumuzdu. Lütfen videoyu durdurun.
Önemli kısımlarda, sorularda kendiniz çözmeye çalışın. Video bittikten sonra da kendiniz yine soruları çözmeye çalışın. Ve kanalımı eğer beğendiyseniz, yararlı olduğunu düşünüyorsanız, daha güzel, daha iyi videoların gelmesini istiyorsanız destek amaçlı ve bildirimleri almak için arkadaşlar abone olun ve lütfen kanalımı beğenmeyi, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, olumlu ya da olumsuz geri dönüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. İyi çalışmalar. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.